Geldim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Su damlam çok geçmiş olsun.
Sağ olun Cevriye abla. Buyurun.
Ay böyle habersiz geldik ama kusura bakmadınız değil mi kızım?
Yok yok hayır, çok iyi yaptınız. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın. Babacığın nasıl oldu?
Çok iyi.
Oh oh maşallah.
Cevriye abla buyurun siz geçin.
Ay yavrum ben bir ellerimi yıkayayım. Ay orayı buraya tuttum yapış yapış ayol.
Tabii buyurun lütfen.
Günaydın tekrar.
Günaydın.
Ben seni çok özledim. Peki sen?
Ben ne?
Sen de özledin mi?
Hı hı.
Cevriye Hanım. Kendisi gelmek istedi.
Yani sen getirmek istemedin.
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Yani beraber gidelim dedi. Ben de tamam dedim.
Anladım. İyi yapmışsınız.
Yani çok emin değilim de.
Pişman mısın yani?
E işte.
Nasıl?
E, Cevriye Hanım gelmeseydi belki bugün seni kaçırırdım.
Ömer.
Efendim karıcığım?
Cevriye Hanım gelmeseydi de ben bugün çıkamazdım zaten.
Neden?
E, halam da Canan evde değil. Babamı yalnız bırakamam.
Ben de seni yalnız bırakamıyorum. Nasıl olacak?
Ay maşallah maşallah size. Ay Rabbim nazarlardan korusun. Çifte kumrularım benim. Mutluluğunuz daim olsun inşallah.
Aa, ben size temiz havlu vermeyi unuttum.
Vardı orada temiz böyle dürülü duruyordu. Aldım kuruladım ellerim kızım sağ ol.
Ha, doğru koymuştum evet.
Aa Salim Bey biz size geçmiş olsuna geldik. Siz ayaklanmışsınız ayol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evladım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl oldunuz?
İyiyim işte malum bizimkilerin abartması, iyiyim.
Aa demeyin öyle Salim Beyciğim. Sağlık bu şakaya gelmez.
İyiyim ben Cevriye Hanım, sağ olun.
Maşallah sizi iyi gördük, biz de iyi olduk. Allah iyilik versin.
Ayakta kaldık. Buyurun böyle buyurun.
Hadi bakalım.
Salim Beyciğim ağrınız sızınız yok. İyisiniz inşallah.
Yok yok çok şükür. Küçük bir şeydi, geçti gitti zaten. Dediğim gibi bizimkilerin abartması.
Babacığım öyle deme. Doktoru duydun. İyisin ama senin dinlenmen lazım.
Aa öyle ama Salim Beyciğim yani iyi olmanız önemli. Çocuklar da iyiliğiniz için söylüyor sonuçta.
Öyle, öyle. Var olsunlar, sağ olsunlar.
Ben sizi dinleniyorsunuz diye biliyordum.
Babacığım keşke bir iki gün daha dinlenseydin. Niye hemen ayaklandın böyle?
Yat yat sıkıldım kızım. Bana göre değil ki. Hem atölyede de işler birikti. Öyle silkinip kalkmak lazım. Yani yat yat nereye kadar?
Aa sen işe mi gideceksin? Yok baba bugün olmaz.
Bence de bu durumlarda dinlenmek gerekir ama tabii siz daha iyi bilirsiniz. Bana sorarsanız Zehra haklı.
Ya ben çalışırken yorulmuyorum ki. Dinleniyorum. Takmayın siz kafanızı.
Ay ne kadar güzel söylediniz. Çalışmayı sevmeniz çok güzel Salim Beyciğim ama bakın çocuklar da haklı, dinlenmeniz lazım yani.
Kızım, e misafirlerimize çay vermeyeceğiz mi? Halan dün çok güzel irmik helvası yapmıştı. Ondan da verirsin. Yersiniz değil mi Cevriye Hanım?
Ay tabii Salim Bey ama Hamiyet Hanım'ın eli pek lezzetli maşallah, Şükran Hanım'ın da öyle. Ay düğünde döktürmüşlerdi resmen.
Şey çay yeni demleniyor. Beş dakikaya demini alır. Ama hiç helva kalmadı baba.
Şey, dün gece ben hepsini yedim. Aslında benim suçum değil. Yani Hamiyet Hala o kadar güzel yapmıştı ki ben kendimi tutamadım.
Olsun. Afiyet bal şeker olsun. Ne yapalım?
Ben halamdan tarifini alıp yapmaya çalışırım. Ama Cevriye abla da çok güzel helva yapıyor. Babam irmik helvasını çok sever.
Öyle. Yani ben çocukken hangi evde cenaze olsa oraya giderdim. Ee, helva kavrulacak ya. Öyle koştura koştura çocuk aklı işte. Yoksa cenaze bahane yani.
Ama Salim Beyciğim yaparız, ne olacak, tatlı yiyelim tatlı konuşalım değil mi? Sen bana bir güzel yerleri göster, malzemeleri, ben böyle kavururum çıtır çıtır yirmi ay, bakalım beğenecek misiniz?
Size zahmet olmasın.
Aa ne zahmeti Salim Beyciğim, seviyorsunuz madem, şöyle minik bir ölçü yaparım ben size. İnşallah beğenirsiniz. Hadi Zehracığım.
Fıstık mı var bunda Cevriye Hanım?
Evet Salim Beyciğim, ben fıstığı çok severim. İrmik helvasına da muhakkak koyarım. Ay inşallah beğenirsiniz.
Teşekkürler.
Elinize sağlık Cevriye Hanım. Çok güzel olmuş. Yani, yani gerçekten güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben küçükken irmik helvasına tatlı pilav derdim. Bir gün rahmetli anacığıma bana tatlı pilav yap diye tutturunca kadıncağız da bilememiş kuş üzümlü pilav yapıp getirmişti. Ay bu değil, bu değil diye yerlere atmıştım kendimi. Adını da bilmiyorum tabii. Sonra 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 buldu ne istediğimi. Allah rahmet eylesin işte.
Amin.
Ben bakarım.
Ben de bakayım kimmiş.
İyi günler.
Salim Beyciğim, sizin canınız ne zaman isterse bir haber göndermeniz yeterli. Ben kavurup yollarım size, merak etmeyin.
Sağ olun Cevriye Hanım.
Babacığım bir bakar mısın?
Geldim. Kimmiş? Hoş geldiniz Kemal Bey.
Merhaba. E şimdi senin atölyeden geliyorum. Ora kapalı olunca ben buraya gelmek zorunda kaldım. Kusura bakma.
Estağfurullah.
E, ne oldu bizim siparişler? Bak sana güvendik, düğün dernek kurduk. Çok büyük rezillik olacak. Dükkanda yoksunuz, buraya geliyorum buradasınız. Yani ne yapacağız bilmiyorum ki Salim Usta.
Biraz rahatsızdım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun da ama olmaz ki böyle.
Lütfen sakin olur musunuz?
E, Salim Usta, arkadaş kim?
Oğluyum.
Evet, oğlum.
Memnun oldum. Peki Salim Usta, nasıl yapacağız şimdi?
Siz merak etmeyin. Ben şimdi giyinip atölyeye gideceğim. Siparişleriniz yerine yetişecek. Düğün derneğinizi gönül rahatlığıyla kurabilirsiniz.
Eh, iyi madem. Hadi eyvallah.
Gördünüz çocuklar, iş beklemiyorum. Şimdi ben hazırlanıp atölyeye gidiyorum. İtiraz istemiyorum.
Ama baba.
Bak kızım, bu duruşunu hiçbir zaman bozma, tamam mı? Hep böyle dik oturacaksın. Eğer yapamıyorsan beni taklit et. Bak bana. Tamam mı? Hadi bakalım.
Böyle mi?
Evet öyle. Bak, bu duruşu şimdiden öğrenirsen ileride hiç sıkıntı çekmezsin. Hem genç bir bayanın dikkat etmesi gereken şey üslubu, kıyafeti kadar duruşudur da. Tamam mı?
Aman genç adam değilim ki. Çocuğum ben. Oyun oynamak istiyorum ben.
Ama Asya'cığım olmaz ki.
Ab ben Zuhal'i arayacaktım, unuttum. Asya'nın fazla oyuncaklarını çocuk esirgeme kurumuna götüreceğiz de birlikte.
Ay güzel kalplim benim yavrum. Aferin sana.
Bu arada sen abimle çıkmıştın, kendin mi geldin?
Ha, öyle abinle çıktım, o da aynı tarafa gidiyormuş. Dönüşte de taksiyle geldim.
E Can'ı arasaydın keşke, o alırdı seni.
Ay, yok o kadar uzakta değildim, öyle hemen taksiye atladım, çocuk boşuna yorulmasın dedim.
Ben Asya'ya bakayım da sesi yükselmesin.
Demek Ömer bıraktı sizi.
Hı hı, Ömer bıraktı. Ben çıkarken o da çıkıyordu. Öyle oldu.
Ömer'in buna vakit ayırması güzel. Ama bunca yoğunluğu arasında böyle servis yapar gibi.
Ama ben...
İş dünyasını bilmediğiniz için Ömer'in yoğunluğunu kestirememeniz de doğaldı.
Ama Bahşende Hanımcığım, Ömer'cim çok centilmen bir çocuk. Ben de dedim ona. Bak Ömer'cim dedim, işim vardır, gücüm vardır dedim. Asla Cevriye Hanım dedi, sizi ben götüreceğim dedi. Ha bir tek bana öyle değil. Ömer'cim herkese böyle, özellikle karısına ah Bahşende Hanımcığım. Hele Sunamlasına var ya, etrafına böyle dört dönüyor ayol. Bir dediği iki asla olmuyor bir görseniz. Allah nazarlardan korusun. Kem gözlerden, kem sözlerden esirgesin yüce Mevlam inşallah.
Kızım, orada üçlük yıldız vida var. Verir misin onu?
Yıldız mı?
Bak bunlar yıldız vida.
Babacığım, ya terlemişsin. Birazcık dinlensen.
Yavrum söz namustur. Siparişi yetiştirmem lazım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Ya saatlerdir hiç durmadan çalışıyor. Siparişler yetişmezse çok üzülecek.
Yetişecek. Merak etme.
Nasıl?
Kızım, orada zımpara vardı, verir misin onu?
Buyur usta. Kolay gelsin usta.
Koray, evladım hoş geldin.
Ne güzel sürpriz. Nasılsın ustam? İyi misin?
İyiyim ben evladım, iyiyim. Hadi geç otur şöyle bakayım.
Oturmaya değil usta, çalışmaya geldim ben.
Ne yapıyorsun evladım öyle?
Önlüğümü giyiyorum usta. Oh, özlemişim ha bunu da. Vallahi sana yardıma geldim usta ben. Vallahi Ömer abi aramasa hiç haberim olmayacak ha. Aşk olsun, insan aramaz mı ya?
Evladım senin de işin gücün var. O yüzden aramadım. Nasıl gidiyor iş güç?
İyi. Gayet iyi.
Ben de yardım edeyim diyeceğim ama.
Sen.
Evet ben. Ama becerebileceğimi pek sanmıyorum.
Bu kadar emin olma bence.
Yani dene mi diyorsun?
Ben hiçbir şey demiyorum.
Peki. Ne yapacağız?
Bir dakika Ömer abi, bekle. Abi sen al bunu. Bak böyle ileri geri yavaş yavaş rendelersin, tamam?
Böyle mi?
Aynen abi.
Ne oldu evladım?
Kanıyor mu? Pansuman yapalım hemen.
Yok yok, önemli bir şey değil.
Nasıl önemli değil ya? Hadi geç.
Çok acıyor mu?
Yok, büyütecek bir şey değil.
Usta sen beş on sipariş vermiştin değil mi?
Verdim evladım. Gelecek bugün.
Menteşe bitmiş. O zaman menteşe alıp geleyim ben.
İyi tamam. Evladım. Ben de bir namaz kılıp geleyim. Dükkan size emanet.
Tamam baba, merak etme. Yalnız biraz canı yanabilir, haberin olsun.
Sorun değil.
Ne yapıyorsun? Ya biri gelirse?
Ne yapıyorum?
Soruyor musun bir de?
Evet, hiçbir şey yapmıyorum.
Hiçbir şey.
Evet, hiçbir şey. Karımı öpüyorum. Bunu engelleyecek bir yasa yok herhalde.
Tamam da burası...
Ne yapacaksın? Bugün eve gelecek misin?
Geleyim mi?
Yani sen bilirsin tabii ama baban da iyi gibi.
Peki.
Geleceksin yani.
Hı hı, geleceğim.
Güzel.
Evet, bir de yara bandı taktık mı tamamdır.
Yo, hiç gerek yok. Yani kanamıyor bile. Ee, o zaman ben gideyim. Hem benim halletmem gereken şeyler var. Akşam alırım seni. Bu arada sürprize hazır ol.
Ne sürpriziymiş o?
Akşam beklemen gerek.
Peki, tamam. Öyle olsun.
Hoşça kal.
Güle güle.
Selin merhaba.
Buyur Ömer abi.
Can, şirkete gitmeni istiyorum. Selin Hanım sana bir şeyler verecek. Onları alıp gelirsin, olur mu?
Olur tabii.
Bir de gelirken bunları alırsın.
Tamam abi, alırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo, onlar ne?
Elbise aldım kendime. Bak, nasıl, beğendin mi?
Ay Zehra. Çok güzel. Ay rengi, modeli falan harika.
Bunu da sana aldım. Güle güle giy.
Bana mı? Ay, çok teşekkür ederim. Bir tanesi.
Dur dur. Sen geç şöyle. Yalnız Selin Hanım'ı tebrik etmek lazım. Kısa sürede iyi iş çıkardı.
İnşallah eksik yoktur. Ben de listenin tamamını aldım zaten. Ha, bir saniye. Unutmadan bunu da vereyim. Buyurun.
Teşekkürler Can.
Başka bir şey yoksa?
Yok, çıkabilirsin.
Çok güzel görünüyorsun.
Gerçekten mi?
Kesinlikle. Ay, bu elbise çok yakışmış sana, bir içimsi olmuşsun.
Teşekkür ederim. Ben bir sabahın yanına gideyim. Şimdi mahalleye gelip onu görmemezlik olmaz.
E, git tabii, git. İki kafası karışık dertleşin biraz.
İnşallah dükkandadır.
Dükkandadır, dükkandadır. O kaplumbağa gibi. Orada yatıp kalkıyor. Nerede olacak başka?
Pilavı unuttum. Ay, dibi tutmamıştır inşallah.
Git git yanmasın. Alo.
Nasılsın?
İyiyim. Şimdi çıkıyordum. Bir sabaha uğrayayım dedim.
İyi yapmışsın. Ee, oradan mı alayım seni?
Hı hı. İyi olur.
Tamam. O zaman ben yaklaşınca seni ararım.
Tamam.
Heyecanlı mısın? Yani akşam için.
Heyecanlı mı olmalıyım?
Bilmem.
Yani sen böyle gizemli gizemli konuşunca heyecanlanıyorum tabii. Bir de sürpriz falan dedin.
Umarım beğenirsin.
Beğenirim.
Bilmiyorsun ki ne olduğunu. Görmedin. Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun?
Çünkü sen yanımda olacaksın.
Seni seviyorum. Orada mısın?
Hı hı. Evet.
Zehra.
Efendim?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam, hadi ben tutmayayım seni. Sen sabahın yanına git, ben yaklaşınca ararım.
Peki.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Saçlarım... Toplasam mı acaba ya? Böyle de salkım saçak gibi sanki. Aman neyse hiç uğraşamayacağım. Zehracığım hoş geldin.
Canım, hoş bulduk.
Dur bakayım. Zehra bu ne güzellik böyle. Yakıyorsun dedikleri bu olsa gerek.
Olmuş mu gerçekten?
Olmuş tabii. Fıstık gibi olmuş. Hadi geç bakalım otur.
Önce bir Salim amcamı sorayım. Nasıl? Yani en son gittiğimde uyuyordu. İyi mi şimdi?
İyi iyi. Çalışmaya bile başladı.
Ah çok şükür. Aman iyi olsun da o bizim bir tanemiz. Senin bugünkü ekstra şıklığını neye borçluyuz?
Ömer'in bana sürprizi varmış da onun için.
Vay. Yani sürpriz faslına geçtiyseniz aranız maşallah.
Sabah özür diledi benden. Onu affetmemi istedi. Yani nasıl oldu ben de hiç anlamadım. Ama bir görsen o kadar içten ki.
Öyledir muhakkak. Ömer çünkü seni çok seviyor Zehra. Ya ben ilk gördüğümde siz birlikte söylemiştim bunu. Hep de söylüyorum.
Eğer istemiyorsa Ömer'e hiç kimse bir şey yaptıramaz. Ben onu çok iyi tanıyorum. O da hislerini gizleyemiyor.
Çok şükür canım arkadaşım. Ömer'le konuşmamız işe yaradı demek.
Konuşmanız mı? Ömer seninle mi konuştu?
Evet.
Ne zaman?
Önceki gün
Önceki gün. Ne, ne konuştunuz peki?
düğün gecesinde seninle konuşmamızı. Her şeyi anlattım. Yani ne kadar ağladığını. Ama sonra onu ne kadar çok sevdiğini. Hatta senin onun için ölümü bile göze alabileceğini söyledim. Zehra?